Vallahi nazar var üstümde galiba. Bir esneme tuttu ki, bir ağırlık. Allah Allah, gözümden yaş geldi ya. Nasıl bir nazar aldım vallahi.
Ben de film seyrederken böyle zaman zaman uykum gelir, burada kıvrılıp hemen yatmak istiyorum ama şu anda...
Erman bana da dua et, bana da geldi nazar.
İnan okudum, ikimizi de okudum. Çocuktan dolayı yüzüne nur geldi senin, sen farkında değilsin. Ama geç bu saatlere kadar kalmaman lazım. Çocuk için, uyku için dinlenmen lazım. Vücudunu dinlendir, ben derim yani.
Erman benim de uykum geldi vallahi.
O zaman hadi kalkalım, hiç durmayalım. Oldu biz kaçalım. Gel canım.
Tabii biraz otursaydınız diyeceğim ama Erman abi.
Kalk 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 kalk, hiç durma. Yok yok, kalmayalım artık, sağ ol, sağ ol.
<laughs> Evet.
Evi yiyecek halimiz yok, yeter. Hadi.
Abiye Hanım, isterseniz yanınıza götürebilirsiniz pörtlemiş mısırları.
Sağ ol.
Abiye Hanım.
Çok teşekkür ederiz Gökhan'ım. Allah rahatlık versin.
Rica ederim Erman abi, tekrar bekleriz inşallah.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Onu ben, evet, benim pembe çantam Seval'imin. Buraya bırakayım. Evet, görüşürüz Erman abicim.
Kusura kalmasına da rahatsızlık verdik Gökhan'ım.
Rica ederim Erman abi, tekrar bekleriz, rica ederim.
Sevalcığıma da çok selam söyle. Kendini çok özletmesin, dönsün artık evine.
Eyvah, ben Seval'i arayacaktım ben. Orada tamam söylerim, hiç merak etmeyin Abiye Hanım. Söylerim.
E peki ne oldu şimdi? Film bitti mi?
Ya film mındar oldu zaten. Hadi yatalım, geç oldu.
Allah! Ablamlar, ablamlar geliyor.
Lütfen artık açar mısın şu kapıyı? Ben çıkmak istiyorum buradan.
Hiçbir yere çıkamıyoruz. Maalesef sizi biraz daha burada misafir etmek zorundayım. Allah'ın adını verdim, sesinizi çıkartmayın. Yoksa siz de yanarsınız, ben de yanarım. Hadi, hadi gidiyoruz yine. Gidiyoruz.
Nereye gidiyor?
Oh tabii serçenin abileri senin ağzını burnunu atlar. Mutfak yok, mutfak olmaz. Yukarı, yukarı kızlar, yukarı. Kızlar yukarı. Ne olur hiçbir şey söylemeyin. Yavaş, yavaş.
Biz çok sıkıldık ama bu oradan oraya sürüklenme durumundan.
Kızım dua edin, ben sizi kolunuzdan tutarak sürüklüyorum. Eğer ablam sizi yakalarsa var ya, saçlarınızdan yerlerde sürükler. Ondan sonra duvardan duvara halı yapar sizi ya. Siz onu tanımıyorsunuz. Kimse alamaz elinden sizi, kimse. O yüzden bakın, bana bakın. Elma dersem çıkıyorsunuz, armut dersem çıkmıyorsunuz, portakal orada kal. O derece yani. Hadi canım, hadi, hadi. Hadi içeri. Ne olur hiçbir şey sormayın, geçin. Hadi canım, hadi.
Gel hayatım yavaş yavaş. Oh be, insanın evi gibi yok vallahi diyorum bak ya. Lan! Oğlum ne oldu lan sana? Kime eskitmişsin öyle?
Ya Serçe'nin abileri Yarcan'ı döverlerken ben de dayaktan nasibimi aldım Erman abi. Kurunun yanında yaş da kaynadı hesabı işte.
Ya arkadaş çocuk haline bak, güleyim mi ağlayayım mı şey yapamadım kendimde zaten sinirlerim alt üst olmuş. Yani kim yaptıysa ellerine sağlık, çok güzel bir çalışma olmuş. Gerek gözün morluğunun dağılması, gerek çenenin ve burnun patlaması. Hakikaten kim yapmışsa ellerine sağlık. İtinayla çalışmışlar yani.
Erman abi dalga geçme ne olursun ya.
Dayı ne oluyor ya?
Ben size ders çalışılacak demedim mi ya? Ders çalışılacak demedim mi? Trigonometri yok. Logaritma yok. Din bilgisi yok. Hadi derse, derse. Ya ebeveyninizim ben konuşuyorum ya. Hadi derse ya. Sonra veli toplantısında bana parlıyorlar. Ulan başka zaman olacaktı. Ben onlara Normanya'nın kaç bucak olduğunu gösterirdim ya. Ablamlar. Nasılsın ablaların en güzeli? Yerim kız seni. Ay!
Kilo aldı sanki biraz. Benim aslan kayınbiraderim ya. Kendine gel ama şöyle dursun şöyle. Hah, gel yanımda dur, aferin.
Yarcan, senin ne işin var burada? Hani sen cırcır olmuştun?
Cırcır mı? Ay evet ablacığım. Ben ayıptır söylemesi biraz motoru bozdum ya. Kusura bakma Ezgi'cim. Senin yanında böylesi iğrenç bir sırrımı su yüzüne çıkardım.
Önemli değil hayatım. Ben de geçen gün dizinin karşısında kendimi kaptırıp bir kilo kayısı yiyince.
Sus Ezgi. Gözünü seveyim sus. Yapma bize bunu.
Yarcan, sen ta az önce Gökhan abinlerin bahçesinde çemelmemiş miydin?
Çemelmek?
Öyle dedi enişten. Yarcan bahçede zor durumda dedi.
Evet.
Aa evet. Yani çemelmiştim. Evet ben Gökhan abilerin bahçesinde çemeldim. Ama işimi bitirdikten sonra sizin yanınıza gelmeye utandım. Bahçeden atladım ve eve kaçtım. Saatlerce ağladım yatağımda. İnsanlığımdan utanıyordum çünkü. Utanıyordum.
Ay. Nasılsın şimdi peki hayatım, iyi misin? Böyle karnın ağrıyor mu? Sulu geliyor mu hala tuvalete çıkınca?
Gerçekten bu konuda sana detay vermemi istiyor musun balım? Gerçekten.
Neyse, saat de bayağı geç oldu. Yarcan artık kendine geldiyse herkes odalarına çekinebilir. Yarcancığım sen de istersen Ezgi'yi evine bırak. Bu saatte biliyorsun hırlı var, hırsızı var, sapığı var. Dikkat etmek lazım. Ne diyorsun?
Ezgi'cim sen de çok geç olmadan git. Yarın sabah yine aynı saatte görüşürüz. Hadi gel.
Tamam enişte, ben Ezgi'yi götüreceğim Nur.
Ne yaptın? Bu kuzu kim getirdi bu hale ya? Ne yaptın araları gönderdin mi?
Tam olarak gönderemedim enişte.
Ne demek olarak gönderemedim? Ne demek istiyorsun oğlum sen? Nerede lan aralar?
Yukarıdalar.
Nasıl yukarıdalar derken?
Ya ben tam kapıdan gönderiyordum onları, Ezgi geldi. Ondan sonra biz bodrum katına kaçtık. Oradan da Serçe'nin abileri tazyik yapınca mecburen yukarıya götürdüm karıları. Yani sizin yatak odasına kapattım enişte.
Yatak, sen kararı benim yatak odamda mı kapattın? Şu anda onlar benim yatak odamda.
Evet enişte.
Yarcan senin o papayı...
Süpo sen halletsene. Biliyorsun. Geldim canım.
Erman abi. Erman abi. Erman abi. Erman abi.
Eline ayağını indir. Senin ağzını burnunu dökerim bak. Sakın bana temas yapma. Sinirsel bu. Senin o baban neyse.
Hadi oyalanmayın artık.
Elveda ablacığım. Sana bayramlarda Meksika'dan kart atarım artık.
Hiç boşuna elma numarası yapma Erman. Halen ta Gökhanlar'da ne haltlar yediğinize dair mantıklı bir cevap verebilmiş değilsin. Ben şimdi sabaha kadar dinleneceğim, sen de sabaha kadar düşüneceksin. Sabah olduğu zaman bana tutarlı ve mantık delgecinden geçirilmiş bir cevap vereceksin. Ben şimdi odama kaçılıyorum Erman.
Hayır kaçınamazsın. Odana odana kaçınamazsın bir saniye. Nereye gidiyorsun sen? Ne kaçması ya? Saat kaç?
Erman nasıl kaçılamam ya?
Ya kaçınamazsın. Çünkü benim karnım aç. Gökhan sahtekarı bana adam gibi yemek yedirtmedi, yalan söyledi. Hadi bana yemek yap. Senin de karnın açtır hadi.
Hayır Erman, ben küşleme demiştim, onu da söylememiştiniz. Benim zaten bu geceki bütün seri odunluklarından sonra iştahım kaçtı. Ben şimdi iki canlı olduğum için yukarı çıkıp biraz dinleneceğim.
Ya bir dakika hayatım, sen niye beni dinlemiyorsun? Kendin için olmasa bile çocuk için yemek zorundasın abim. Lütfen hayatım benim.
Evet, belki de haklısın Erman. Kendi dünyamda ne kadar ihanet, entrika ve komple oyunlarına maruz kalsam da göbeğimdeki yavruma bunu yapmamalıyım.
İşte bu ya. Tüyleri tiken tiken eden cevaptır bu. Bravo. Ana yüreği dediğim böyle olmak zorunda. Hadi gel mutfağa gidelim. Gel hayatım. Gel. Gel balım benim. Gel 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 gel. Şöyle lütfen böyle, lütfen böyle otur. Lütfen, lütfen diyorum bak. Gel şöyle.
Erman.
Evet.
Burası senin yerin değil mi?
Evet benim yerim.
Niye ben oturuyorum?
Hayatım sen çift canlısın. Yemeklerini ben koymak istiyorum kurabiyemiz için. Canım benim. Geç otur. Şöyle dikkat et. Dikkat et. Çok güzel. Ayşe kadından pilav veriyorum. Salata istiyor musun? Az kalmış. Koymuyorum. İstiyorsun. <laughs> Tamam peki. Yemeğe de oradan şey yapacaktık. Yalnız benim ellerim çok pislenmiş. Şimdi dikkat ettim varsa. Ben bu ellerimi hemen yukarıda yıkayıp geliyorum. Sen sakın bir yere kalkma ve burada konsantre ol yemeğe, tamam?
Erman.
Efendim?
Nereye gidiyorsun?
Yukarıda ellerimi yıkamaya.
Niye yukarıda yıkıyorsun?
Niye yukarıda yıkıyorum?
Niye burada yıkamıyorsun?
Evet, neden burada yıkamıyorum ben? Yani ben aslında şeyden dolayı yıkamıyorum. Yani buradaki sabunla oradaki sabun yani...
Erman, mantık delgeci. Şimdi cevabını dinliyorum.
Mantık delgeci mi? Mantık delgeci hazır cevap vermem lazım. Yani ben yukarıda hani alışkanlıklardan dolayı yıkıyorum desem.
Olabilir, evet, evet.
Değil mi? Bir de ben hani yukarıdaki sabuna şeyim, alışkınım yani hani hep böyle alışkanlıklarımdan kaynaklanan şeylerden dolayı yıkıyorum ve oraya bir bakmam lazım şeye. Hani bir gideyim bakayım, ellerimi yıkayayım. Ya sen beni ne konuşturuyorsun abiye? Ne konuşturuyorsun sen beni ya? Sabahtan beri Allah rızası için ne demek istiyorsun? Ya sen benim bir şey mi şüpheleniyorsun ya? Ya ben ellerimi yıkayamayacak mıyım? Bu evde huzur bulamayacak mıyım? Yeter. Allah rızası için yeter ya. Bir gidip elimi yukarıda yıkayıp... Bunda ne var? Ne bu şüphecilik? Bu şüphecilik ne, bana onu söyle. Yavrum neden böyle bir şüphecilik yapıyorsun? Tamam şey yapmayalım çok fazla. Ben de buna sürece hazır değilim daha da <laughs> hamilelik sürecine. Hayatım sen şey yapma. Ben şimdi yukarıya gideceğim Barbie'm. Orada ellerimi yıkayıp tekrar buraya geri geleceğim, tamam mı? Sen yemeğhaneye hemen geliyorum.
Ayaklarından girdim, kusura bakma Erman abi. Ben anahtarı dışarıda bırakmışsın. Abi
Konuşma lan. Abi abi deyip durma lan. Bu karıların yukarıda ne işi var lan? Benim evimde ne işi var? Sen bana ne yapmaya çalışıyorsun oğlum? Benim hayatımı bitirecek lan sen.
çok haklısın, özür dilerim. Ben telefonla konuşur konuşmaz kızlarla hemen buraya koştum geldim Erman abi. Özür dilerim, haklısın, haklısın.
Çabuk, çabuk bu karılara benim evimde git. Çabuk bu karılara benim evimde git. Çabuk bu karılara git yukarıdalar, çabuk.
Anahtar kaybolmasın abi, tamam.
Çabuk, çabuk. Ayaklarından gitme lan. Lan ayaklarından gitme.
Nasıl söyleyeceğiz peki bunu anneme?
Direkt söyleyeceğiz. Aa, merhaba çocuklar.
Ya ayaklarından gitme değil mi? <laughs> Çocuklar ne yapıyorsunuz bakayım gece gece burada?
Babaannem nerede?
Annen aşağıda, annenin tam bu zamanda size ihtiyacı var. Destek olmanız lazım. Melodiciğim niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Hadi bakayım aşağı, sen kilo mu aldın, ne oldu? Biraz çek bakayım ona. Aferin.
Görüşürüz çocuklar.
Ananıza mukayyet olun, sakın çıkmasın yukarıya.
Arda kuzu, Melodi kuzu. Saat kaç oldu, siz niye yatmadınız halen ta?
Anneciğim yatacağız da ilk önce sana bir şey söylememiz lazım.
Sonra söylersiniz, babanızı gördünüz mü?
Babam yukarıda anne, Gökhan abiyle bir şeyler yapıyorlardı.
Gökhan'la mı?
Erman abi neredeler?
Her yerdeler, her yerdeler. Yürü.
Ah kızlar.
Hemen çıkmamız lazım buradan lütfen, lütfen.
Hadi hadi kızlar, hadi acele edin, hadi.
Çantamızı unuttuk biz.
Çantamız.
Hadi hadi acele edin, acele edin.
Çantamızı da aldık.
Hadi hadi, hadi kız. Bir saniye.
Gelin gelin.
Hadi hadi. Yavaş yavaş.
Erman!
Kurban olayım içeri. Sessiz olun. Yat yat.
Erman abi, Erman abi.
Yat kızım, uzun boylusun, yat.
Erman!
Yani 7.2'ye kadar dayandı bu ev yani. Hoş geldin abi. Hayırdır?
Merhaba abi hanım. Ayaklanla girmedim ben. Ayakkabılarımı çıkartıp da geldim buraya kadar.
Ne oldu canım? Bir şey mi oldu? Bir şey mi canın sıkıldı? Hayırdır yavrum? Yemeğini yedin değil mi?
Ayakkabılarımı çıkarttım, böyle girmedim. Yani yatak odanıza burada şeyde duruyordu.
Buraya kadar ayakkabıyla çıkılır mı dedim. O da anlatamadım dedim. Gökhan'cığım dedim. Yani ne yapıyorsun dedim. Bana bir şey söyle dedim. Tam o esnada sen geldin. Yemeğini yedin mi onu soruyorum Ayşe kadına.
Gökhan'cığım ben geldim aşkım, sürpriz!
Evet Erman abicim, ben kontrol ettim. Bu duvarlar gayet sağlam ama gene bir uzmana göstermek gerekebilir.
Tabii 7.2'ye kadar gördü yani. Onu ben şey yaptım. Abim hoş geldin yavrum. Nasılsın?
Erman!
Evet.
Ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorum sence? Ben ne yapıyorum sence? Sen bir düşün, kararını ver. İyiyim ben, mantık olarak bir şey yapmıyorum ama sence ne oluyor? Ne demek istiyorsun ne yapıyorsun derken?
Erman ne oluyor burada? Hani ellerini yıkayıp tekrar aşağı inecektin. Gökhan'ın ne işi var burada?
Gökhan şöyle oldu. Tam aşağıdan yukarı doğru çıkarken Gökhan geldi. Tam bir şey anlatacağım dedi.
Evet, aynen öyle dedim. Dedim.
Ha aşağı dedi, abi dedi bir maruzatım, bir durum var, bir konuşabilir miyiz dedi.
Aynen aynı şeyleri söyledim, öyle dedim.
Hı. İstersen gerisini sen anlat Gökhan'cığım. Sen daha iyi anlatıyorsun. Ben buraya kadar şey yapabildim çünkü.
<laughs> Erman abi, <laughs> bence sen daha iyi anlatıyorsun, sen devam etsen diyordum ama ben...
<laughs> Sen konuya vakıfsın hani, sen çok güzel fıkra anlatıyorsun ya Gökhan'ım. Ya Gökhan'ın fıkralarını biliyor musun <laughs> abiciğim? Hani hatırlıyorum, pizzacıdayken anlatmıştı ya. Soğuk soğuk duruyor, eve geldik 6 saat gülmüştük hatta.
Hadi aşağı inelim de bize güzel fıkralarından anlat. Allah dedi vallahi bak zaten stres ediyoruz. Biraz neşemiz yerine gelsin hadi ya.
Bir dakika Erman.
Ne oldu?
Erman sen niye terliyorsun?
Bilmiyorum niye terliyorum. Sıcak. Niye terliyorum? Sıcak.
Erman kıpkırmızın, terliyorsun. Erman, soruma mantıklı cevap almadan şuradan şuraya gitmem. Gökhan'la yine ne haltlar karıştırıyorsunuz?
Ben ne demek istiyorsun yani Gökhan'la hani ikimiz Lut kavmi mi ya? Ne diyorsun sen? Ben anlamıyorum, delirtmeye mi çalışıyorsun? Ben ne halt karıştıracağım ya?
Abi Hanım çok özür dilerim, ben unutmuşum. Bizim banka yeni bir deprem poliçesi çıkarttı. Biz geçen gün Erman abiyle konuşurken biz de acaba evi depreme karşı sigortalatsak mı diye konuşmuştuk. Ben de geldim kolonlara, işte kirişlere, yere, duvarlara baktım. Aslında gayet iyi durumda ama belki de işte ileride depreme karşı bir sigorta yaparız diye düşünüyoruz biz.
Yani. Çocuk tam yatak odasına doğru yelteniyordu, ben sokmadım içeri yani müsait değildir diye. O anlamda yani. <laughs> Hadi bakalım herkes aşağıya artık, yeter yeter. Hem yemek yiyelim hem de Gökhan'ın fıkralarını dinleyelim hayatım.
Bir dakika Erman. Benim iştahım falan kalmadı. Ben bir şey yemeyeceğim. Sadece girip odama biraz uyuyup dinleneceğim. Ama elbet ne haltlar karıştığınızı öğreneceğim. O zaman da dünyanın kaç burçak olduğunu ikinize de göstereceğim.
One minute. One minute.
Erman ne yapıyorsun sen?
Evet. Senin gözlerin yeşil mi abiciğim yoksa ışıktan mı öyle geldi bir an bana?
Hayır Erman sadece denize girerken masmavi oluyor ya. Benim küçükken de saçlarım sapsarıymış, uzunmuş böyle bellerime kadar ama büyüdükçe esmerleşmişim.
Anladım.
Erman müsaade eder misin? Odama geçmek istiyorum.
Bir saniye küçük hanım, bu oda sizin kadar hakkınızsa benim de hakkım. Çünkü odayı paylaşacak iki kişiyiz ve senin kocan sayılırım. Ay diyorum.
Ay küçük hanım mı?
Heidi'deki Clara gibiydi vallahi.
Çok, çok benziyor gerçekten ama... <clears throat>
Erman, böyle küçük hanım gibi tatlı sözlerle benim bu davanın peşini bırakacağımı sanıyorsan çok yanılıyorsun. Kaçıl kenarıya.
Anne bir bakar mısın ya?
Çocuklar geldi bak, bir dertleri var. Bak bak sana soruyorlar.
Ben duvarlara bakıyordum. Evet, kolonlar ve kirişler gayet sağlam gerçekten. Poliçe şu anda herhalde ihtiyaç yok.
Kızlar ayağa kalk. Kalk kalk kalk. Gel bu tarafa gel.
Erman, Erman açar mısın şu kapıyı? Geç bu tarafa Gökhan. Erman, Erman ne yaptığını sanıyorsun sen? Açar mısın şu kapıyı? Erman, Erman bak kapıyı kırmak zorunda bıraktırma beni.
Allah'ım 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 Allah'ım.
Erman. Erman.
Erman. Erman açar mısın şu kapıyı? Erman.
İşte ablam kurban olayım.
Erman. Erman. Erman açar mısın şu kapıyı? Erman bak kapıyı kırmak zorunda bıraktırtma beni. Erman. Kaçırın. Erman!
Efendim?
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum ben? Sence ne yapıyorum ben? Nasıl görünüyorum?
Erman sorularıma soruyla karşılık verme yine. Soru soruyorum, soru soruyorsun. Aynı soruyu bana tekrar soruyorsun. Yapma bunu Erman. Ne yapıyorsun sen?
Bir dakika. Hayatım, kurban olayım anlatmam lazım bunu. Bu Gökhan sahtekarın evine gittim ya, bana kebap söyleyeceğim dedi, hiçbir şey söylemedi. E ben ne yapayım, ben de patlamış mısıra dayandım. E dayandıktan sonra affınıza malulün yarcan gibi cırcır oldum. Cırcır olduktan sonra devam edemedim halime. Ağır hareketler ediyorum haliyle. Sanki şuramda biri var, bağırsağımı alıyor boşaltıyor içimden. Cırcır, tırık, ishal, hepsi.
Erman kapıyı niye kilitliyorsun o zaman?
Kapıyı niye kilitliyorum day?
Erman yapma bunu, soruma soruyla cevap verme. Aynı soruyu bana tekrar sorma.
Tamam hayatım.
Kapıyı niye kilitliyorsun?
Kapıyı. Yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Gökhan niye benim nahmarımı görüyor? Niye yatak odama giriyor? Yani bunları biraz düşünmek lazım abiyeciğim.
Aa, çok affedersiniz, telefonum çalıyor. Eyvah! Seval arıyor. Size hayırlı işler, bol güneşler, benim gitmem gerekiyor, kusura bakmayın.
Bir dakika, bir dakika Gökhan'cığım, emanetlerini almadan mı gidiyorsun şeylere?
Erman abicim sen artık bir şekilde onları şey yaparsın.
Ne yaparım lan?
Benim telefonu açmam gerekiyor çünkü Seval çok bozuluyor. Yani böyle birkaç defa çalarsa ben evliliğimde böyle şeylere çok önem veriyorum. Kusura bakma Erman abi. Abi hanım görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Görüyorsun değil mi Erman? Bak nasıl telefon çalıyor, hanımım arıyor. İkiden fazla çaldırırsa bana kızar, küser filan. Senden hiç ben böyle şeyler görmedim.
Evet, görmedim.
Bu arada pembe çantayı da unuttum sanma sakın Erman.
Bravo. Ah. Ay, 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 ay.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.